Selam Kerem.
Selam abi, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Bugün yine bir kurs videosuyla seninle beraberiz. Ee, şöyle e, hemen ekran paylaşarak başlayayım. Böyle yapayım. Şimdi şöyle Kerem, biz kurs daha önceki kurs videolarından denk geldiysen e, kursa bir sıra verdik. İşte Short'un S'si elli yedinci sıradaki bir kurs. Nedir bu kurs? Şey, e, L L Ms Operation System Agent Memory diye. Şimdi şu hep bizde. Kursu böyle çok kısa tanıtırız. Zaten kendi web sitesinden aldığımız yazı bu. Bu kurs niçin var? Ondan sonra bu sefer ve kurstan aldığımız ekran görüntüleriyle ilerliyoruz. Bu sefer bir farklılık yapacağız. Senin Medium yazını referans alacağız. Orada biraz beslendikten sonra tekrar buraya hızlıca geçeriz. E, bu, bu kurs temelinde ilerlemiş oluruz. E, umarım seninle daha çok bol bol kurs videosu çekeriz deyip son notumu şey yapayım. Teşekkür ederim burada olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, o zaman şöyle kursu şöyle tanıtayım abi, şöyle yakınlaşayım. Şimdi bu kursu kim almalı? Ondan sonra Notion'a geçelim. Şimdi bu kurs uygulamalara agent hafızası entegre etmeye odaklanıyor. Şu biraz daha zoomlayayım, belki okumak isteyen olur. Ee, L L M'lerin işte sınırlı giriş bağlam penceresini etkili bir şekilde yönetme yöntemlerini inceliyor. Ve MemGPT e, makalesi temel alınarak oluşturulmuş. E, açık kaynaklı Letta framework ile L L M ajanlarına kalıcı, kendi kendini düzenleyen hafıza ve gelişmiş akıl yürütme yetenekleri kazandırmayı hedefliyor. Ana konular konuşma hafızasını yönetmek, e, işte bağlam sınırını aşan verileri bir arama veritabanına taşıma, özetleme, gerektiğinde önemli bilgileri geri yükleme, görevle ilgili verileri kalıcı hale getirme ve düzenleme, araç çağırma, yani tool çağırma, çok e, adımlı akıl yürütme ve uzun vadeli hafızayla donatılmış ajanlar oluşturma deyip son bir cümle söyleyeyim. MemGPT ajanları oluşturma, çekirdek ve arşiv hafızası tasarımı, hafıza araçlarıyla özelleştirme ve çoklu ajan işbirliği gibi konular ele alınıyor. Kursun sonunda L L M'lerin sınırlı bağlam penceresinin ötesine geçen hafıza yetenekleri kazanarak uygulamaların işlevselliğini arttırma araçlara sahip olacaksınız. Şimdi her kurs bir ilham verici ve bizim için bir keyword toplayıcı. Yani bir kurs iki saatlik bir kurs bizi herhangi bir şeyin uzmanı yapmaz. Ama o, o konuyla ilgili başlangıç noktası yaratır. Bize keywordler oluşturur. Bu açıdan kıymetli. E, konsept dışına çıkıp senin şey e, Medium yazına başlayalım. <laughs>
Tamam, teşekkürler. Ee, ben bu aslında yazıda direkt kurs değil de bir L L M agent'ı e, memory nasıl oluştururuz, nasıl e, farklı şekillerde oluşturabiliriz aslında ondan bahsetmek istemiştim. <clears throat> Şimdi bir L L M agent'ta e, yani büyük dil modeli kullanan bir ajanda e, hafıza özellikle uzun işlemler e, ve birçok aşama isteyen işlemlerde olmazsa olmaz oluyor. E, zaten şimdi e, videoda gördüğünüz e, Medium yazısında e, agent'ın parçalarını görüyoruz. Yani bir agent'ı agent yapan parçalar nelerdir? Prompt zaten bildiğimiz gibi e, istem olarak geçiyor. E, Large Language Model'e e, bir istem, yani bir e, instruction veriyoruz. Bu da şey demek, e, yapacağı işlemle ilgili bilgi vermek gibi diyebiliriz kullanıcı tarafından yazılan. E, L L M'lerin tabii eğitimde elde ettikleri bir bilgi oluyor knowledge olarak. E, tool'lar dediğimiz zaten L L M agent'ın tanımına geldiğimizde L L M agent zaten e, çevreyle etkileşime girebilen, aksiyon alabilen e, büyük dil modelleri diyebiliriz aslında direkt kısaca açıklarsak. <clears throat> Bu yüzden e, bu zaten çevreyle iletişime geçtiği şey tool diyoruz. Bu işte internette araştırma olabilir, işte veri setine girmek olabilir, işte bir tane dosyayı açmak olabilir. Bir sürü e, farklı e, tool'lar yapılabilir. Planning dediğimizde aslında işlemi yapmadan önce planlaması. Özellikle birden fazla çok e, aşama olan işlerde. Memory e, zaten bu kursta da ele alacağımız kısım hafıza. Hafıza e, geçmişte olan e, interaksiyon e, interaction'ları, di- diyalogları, e, işleri aslında hatırlaması diyebiliriz tabii, bir tür bir hafıza aslında. Large Language Model'in kullanabildiği. İstersen abi direkt aşağı inip direkt hafızanın şeyleri bölümünü söyleyeyim.
Tabii. O zaman ben de bir soru sorayım. Bu planning bir tane agent'a özel midir? Yani her agent kendi için planning ayrı mı yapar yoksa ana görev mi planlanır?
Ya multi-agent problemlerinde bazen bir manager L L M de kullandığı oluyor planlamayı yapan. Bazen planlamaya özgü bir agent olup diğerleri o planı takip de edebiliyor. Bazen planı direkt user'da bir tür grafta belirtip onun üzerinden de yürütebiliyor. Ama genel olarak en küçük task'ta bile aslında bir tür bir planlama oluyor.
Var.
Yani reasoning gerektiriyor. Ne işlem yaparsa olsun.
E, Sen agent'ın belirliyorsun.
Ee,
Orkestre eden e, yapı kendisi ekstra agent tanımlıyor mu yoksa sen sabit üç tane alt agent tanımlamışsan üç tane de sabit kalıyor mu yoksa ya bir tane yaratabiliyor mu anlık? Böyle bir gücü var mı?
yani ne için diyorsun, bunu anlamadım.
Mesela orkestre eden kişinin üç tane alt agent var.
Hı hı.
E, bu ihtiyaç anında dördüncüyü üretebiliyor mu yoksa mevcuttaki üç tane neyi kendisi mi ço- çoğaltabiliyor? Yani çünkü rolü yok, bir şey yok. Yani kendi bir rol tanımlayıp, evet, hı, manager işte.
Manager L L M için mi diyoruz onu? Manager L L M yeni bir L L M yaratmıyor, yok. O- Olan L L M'lerle aslında iletişim sağlıyor.
Anladım. O zaman mevcutları kullanıyor. Süper. Bu, bu bile bence çok kıymetli bilgi.
Bir, bir aslında bu hiyerarşi gibi düşünebiliriz. Hiyerarşinin en tepesinde Manager L L M olup aslında e, L L M'lere gerektiği gibi çağırıp e, işlemleri yaptırıyor aslında.
Bak ne kadar inmem gerektiğini sen söyle. Memory'deyiz. Daha da inebilirim.
Tamam, buradan buradan bir dakika duralım duralım biraz.
Tamam.
E, Memory aslında e, yazıda da tanımladığımız gibi e, hafıza diyoruz. En geniş, en genel anlamda high level'da e, bu geçmişteki diyalogların e, hatırlanması olabilir büyük dil modellerinde.
Hı hı.
Örneğin zaten bir tür şey olduğunda, stream olduğunda ChatGPT'de gözlemleyebildiğimiz e, bir yeni ChatGPT'de mesela yeni bir diyalog açtınız. İşte isminizi söylediniz. Sonra konuşmaya devam ettiniz. Sonra yine isminizi sorduğunda cevaplayabilmesi aslında bir tür bir hafıza oluyor. Yani geçmişte yaşanmış bir diyaloğu, e, geçirdiği bir diyaloğu hatırlıyor. E, ve agentlar da tabii ki e, uzun işlemlerde kullanıldığı için, özellikle birden fazla aşamada aşamadan oluşan işlemlerde kullandığı için e, hafıza olmazsa olmaz oluyor. E, bunu çok iyi inceleyen bir paper var, ismi Cognitive Architectures for Language Agents. Aslında buradaki memory Hafıza modüllerini işliyor. Bunları işte kendi içerisinde kategorize ediyor. E, ilki mesela short term memory dediğimiz e, kısa süreli hafıza.
Evet.
E, kısa süreli hafıza zaten bildiğimiz direkt e, anlık bir hafızası olması lazım. Bu zaten genellikle e, bir önceki cycle'da ne yapıldığını hatırlaması aslında.
Hı hı.
Ee, bunu zaten yapması kolay oluyor. Özellikle böyle context window'u geniş olan modellerde. Direkt message'ları stackliyoruz. Zaten bir önceki aşamayı da aslında bir, bir aşamayı yaparken önceki aşamayı da gözlemleyerek zaten karar aldığı için bir tür kısa süreli hafıza tutmuş oluyor. Daha zor olan kısmı asıl zaten e, bu zaten kursta da işlenmesi istenen şey long term memory, yani uzun süreli hafıza. Uzun süreli hafızayı bu makale üçe ayırıyor. Episodic, semantik ve per, e, procedural diye.
Hı hı.
Episodic işte aslında episode e, Türkçe nasıl çeviriyorlar hatırlamıyorum ama
Bölüm falan mı? <laughs>
serüven diye <laughs> serüven diye mi çeviriyor? O epoch'un çevirisiydi.
Evet.
Neyse, e, herhangi bir cycle diyebiliriz aslında.
Hı hı.
İşlem yapıldı diyelim. E, baştan sona bir task yapıldı. E, bu task'ın baştan sona hatırlanması aslında. Bir sonra bir, bir- o task bir daha geldiğinde önceki task'ta ne yapmıştım? İşte bu task daha önce gelince ne yapmıştım? Öncekisinde nasıl kararlar almıştım? Bu bilgiyi aslında tutmak. E, bu aslında bu uzun süreli bir hafıza oluyor. E, örneğin mesela reinforcement learning modellerinde zaten bu çok önemli bir şeydir. E, çünkü aksiyonu rastgele alır. Daha sonra aynı tür bir durumda kaldığında eski e, eski aldığı kararları hatırlayıp e, ona göre karar alarak aslında en doğru e, rotayı oluşturmuş olur. Bunun aynısı L L M'de de geçerli. E, çünkü bir tür feedback sistemi de yapabilirsiniz. İşte şey de yapabilirsiniz. E, bir de aynı hataları yapmasın diye ya da doğru yaptıysa doğruyu tekrarlasın diye. E, aslında bu episodic memory içerisine geçiyor.
Hı hı.
E, diğerine geçelim. E, semantik memory dediğimiz işte anlamsal aslında direkt bizim gerçek hayattaki aslında bilgilerimiz gibi düşünebiliriz. Agent'ın da bir, bir hafızası, bilgi hafızası oluyor. E, örneğin e, tıpta kullanacaksınız bir L L M'i. O L L M'in tıbbi bilgiye de sahip olması lazım. E, oradaki terimleri biliyor olması lazım, şeyleri biliyor olması lazım. Aslında bunu da bir tür bir hafızada tutuyor. Tabii bu bunun için özel de eğitebilirsiniz. Yani train edebilirsiniz, fine tune edebilirsiniz. O şekilde aslında ağırlıklarında zaten bu dediğimiz şey nöral ağ olduğu için nöral ağda da bu bilgileri tutabilir. Ya da bir tür database'e bağlarsınız bu e, L L M'i. O database'den bilgi çekip soruları cevaplar ya da task'ları tamamlar. Bu aslında semantik memory olarak geçiyor. E, procedural memory'de e, <clears throat> aksiyonları nasıl yapacağına dair bilgiler aslında. Bu yine eğitimde de gösterilebilen bir şey. Agent tabii aksiyon aldığı için, kararlar aldığı için e, bunları nasıl alacağına dair eğitim de almış olabilir. E, Chain of Thought tarzı bir eğitim de almış olabilir. Ya da önceden e, developer tarafından verilmiş kurallar da olabiliyor bu. Mesela guardrail'ler buna güzel örnek. E, bu şey için L L M daha sonra e, yanlış kullanılmasın diye, bazen bazı alanlardan çıkmasın diye önceden kurallar da verilebiliyor. Bu da bir tür procedural memory olarak geçiyor. Memory modüllerini ayırdığımızda.
Yani bunlar aslında hafıza modülleri diyelim. Ama bu hafızayı agent'ta nasıl sağlayacağız?
Hı hı.
Soru bu aslında. E, en basit yöntem e, brute force diyebiliriz aslında.
Hı
Mesaj e, mesajları bir listede tutup ve her bir işlem yapıldığında eski mesajlarla beraber yeni mesajı vererek e, L L M'e gönderebiliriz. E, tabii bu bunun da sıkıntıları oluyor. E, tabii belli bir süre sonra context window sonuçta sınırlı bir şey, ne kadar yüksek olsa bile en sonunda sınırına gele, gelebilir. Bununla beraber sınırına gelmez belki ama bazen mesela bilgi değişir.
hı.
Ee, örneğin güncellenmesi gerekir.
Evet.
Ama siz hepsini beraber verdiğinizde doğal olarak agent'ın ya da L L M'in kafası karışacaktır.
Hı hı.
Ee, mesela bir bilgi verdiniz. İşte benim en yakın arkadaşım Ali dediniz mesela. Ama sonra ileriki sohbette en yakın arkadaşım Ahmet dediniz.
Evet.
Daha sonra yine en yakın arkadaşım kim dediğinde mesela kafası karışacak. Çünkü bir güncelleme yok. İkisi beraber verildi. E, hangisini seçecek? Bu ikisi de sorun oluşturuyor ileride. Tabii <clears throat> kısa süreli hafızaya sadece ihtiyacınız varsa, geçmişteki hataları te- tekrar etmeye ya da e, öğrenme gibi bir amaç, öğretme gibi bir amacınız yoksa bu genellikle yeterli oluyor.
Doğru.
İkinci yöntem, aslında ikinci yöntemi ikiye ayırdım. RAG ya da fine tuning. E, RAG dediğimiz şey aslında kısaca açıklarsak e, bir veri tabanında e, geniş bir yazı var diyelim. Direkt yazı üzerine gidelim. Yazıyı vektöre çevirip bir veri tabanında tuttuktan sonra e, yeni bir soru sorulduğunda bu soruya en yakın e, chunkların çekilerek e, prompta eklenmesi gibi düşünebiliriz RAG'i.
Hı hı.
E, fine tuning ise ge- geçmişte yaşanmış, e, geçmişte gerçekleşmiş e, diyalogların e, bir veri setinde tutulup daha sonra L L M'in bu e, veriyle tekrardan eğitilmesi. E, tabii bunun da sıkıntıları var. RAG'in de sıkıntıları var ileride olunca. E, örneğin RAG'de dediğim, e, başta dediğim bu brute force'la aynı sıkıntı RAG'de de var. Bir bilgi güncellendiğinde RAG tabii bütün veriyi beraber tutacağı için e, en yakın bilgi çektiniz yani. Yine aynı örneği düşünürsek işte en yakın arkadaşım Ali, en yakın arkadaşım Ahmet. Daha sonra RAG'den çağırdığınızda ikisi de gelecek.
Evet.
Yine aynı sorun yine gerçekleşecek yani çünkü veri güncellenmemiş olacak.
Doğru.
Bu veri güncellemeyi bizim kendimiz yapmamız gerekecek.
Hı hı.
Ya böyle de yapabiliriz ama bu belli bir süre sonra yine sıkıntı oluşturmaya başlayacak ileride, e, yorucu bir şey olacak. Fine tuning sıkıntısı işte hem veri e, eğitim verisi haline getirmek zahmetli bir iş, etiketlemek. Etiketsiz olsa da başka o zaman da başka sıkıntılar var. E, onunla birlikte bir donanım da istiyor. Herkese G P U da olmadığı için fine tuning de zor bir işlem.
Doğru.
O yüzden aslında bu MemGPT dediğimiz asıl kursun üzerine durduğu mak- makale yeni bir yöntem sunuyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu yöntemin aslında ana fikri de e, veri setiyle ilgilenme işini de bir L L M'e versek nasıl olur sorusu aslında.
Hı. Evet.
E, böyle olunca hem bir developer'ın e, müdahale etmesine de gerek kalmıyor. E, hem de <clears throat> yani fine tuning gibi ya da RAG'in hazırlanması gibi çok zahmetli işleri L L M'e bırakmış oluyoruz. Bu aslında bayağı işimizi hızlandırıyor. E, buradaki ana fikir aslında aşağı gelirsek abi. Zaten bunu az sonra da biraz daha detaylı işleriz. E, bilgisayarlarda olan Virtual Memory <coughs> Operating System'ın aslında yaptığı şeyi e, taklit ediyorlar. Bilgisayarda mesela Operating System'da aslında sürekli bilgisayardaki bütün memory işlenmiyor. Öyle olursa çok yavaş olur zaten. E, onun yerine bir diskte e, küçük bir memory tutuluyor ve genellikle büyük memory, yani asıl e, verinin tutulduğu virtual memory'de e, asıl veriler tutulurken physical memory'de daha çok bunların referansları tutuluyor.
Hı hı.
E, mesela bir işlem yapılması istendi. E, bilgisayar onu memory'de sürekli tutmaktansa referansını tutup referanstan sonra virtual memory'de artık ne istendiyse onu çekip ondan sonra işlem yapıyor. Daha sonra başka bir işlem geldi, onu çekiyor gibi yaparak aslında olan hafızasından daha büyük bir hafıza tutmuş oluyor.
Evet. Evet.
Yani bilgisayar çok büyük hafızası var zannediyor. Aslında yok.
Evet.
Aslında referanslar var kendi hafızasında.
Hı hı.
Ee, eğer başka bir e, şeye erişim gerekiyorsa onu virtual memory'den çekiyor. E, burada da aslında diski context window gibi düşünebiliriz.
Hı hı. Evet.
Context memory gibi düşünebiliriz. Ele bu MemGPT e, mimarisinde.
Kesinlikle.
<clears throat> Bu sefer de e, context window'a koymak istediğimiz parçaları e, başka bir veri setini tutup e, daha sonra soruya göre, veri, e, işte işleme göre, task'a göre gerekli kısımları çekmek aslında.
Hı hı. Evet.
Onu context window'a koymak. Ama bunda da şey diyeceksiniz işte, bunun RAG'den farkı ne oldu? RAG'de de aynı şey yapıyorsun. Ama burada farklı olarak e, bu veri tabanını biz oluşturmuyoruz. Yani be- başta biz oluşturuyoruz da e, güncelleme işini biz yapmıyoruz. Onu da L L M'e yaptırıyoruz. Yani diyalog üzerinden L L M bazen e, bakıyor ki mesela bir şeyler değişmiş.
Hı hı.
Ben veriyi güncellemem lazım deyip veriyi güncellediği de oluyor. E, böylece aslında RAG'in daha ileri bir seviyesine ulaşmış. Zeki bir RAG, RAG elde etmiş oluyoruz aslında.
Güzel. Ee, bakalım. Son notları.
Burada aslında son nota gelirsek direkt ana fikirler nedir diye MemGPT'yi bu kadar önemli kılan. En önemlisi self-editing memory dediğimiz gibi hafızayı kendi kendine editlemesi, değiştirmesi. İkincisi bu farklı bir şey tabii. Ee, inner thoughts dediğimiz, bunu zaten az sonra daha detaylı sen daha açıklarsın abi.
Hı hı.
Ee, sadece bizle diyaloğa girmektense aynı zamanda diyalog arkasında kendi düşünceleri de oluyor. Düşünce tokenları da e, çıkarmış oluyor. Yani direkt sana cevap vermektense bu düşüncede kararlar alıp bazen veri güncelleyip bazen veri çekip ondan sonra sana cevabı dönüyor. E, bu da aslında daha mantıklı ve daha e, kaliteli sonuçlar bize veriyor.
Kesin.
Yani bize cevap vermesi aslında bir tool oluyor.
Evet.
Yani bize nasıl veri çekmek, nasıl internetten araştırmak bir tool'sa bize cevap vermek de bir tool oluyor. Yani her zaman bize cevap bazen düşünüyor, bazen internetten araştırıyor, bazen veri çekiyor.
Doğru.
Eğer cevap verilmesi durumu varsa cevap veriyor sadece. Bunu da bir heartbeat e, şeyle tutuyor. E, loop'unda heartbeat kullanarak tutuyor.
Hı hı. Çok güzel abi. O zaman bu görüntü varken şimdi ben de MemGPT makalesini böyle bir çok kısa özetleyeyim. Şey, zaten sen çoğunu söylemiş oldun. Şey diyor, L L M'lerin sınırlı bağlam penceresi sorunu çözmek için geliştirmiş bir sistem. Hiç böyle kullanım örneği gördün mü MemGPT ile ilgili? Sonra devam edeceğim cümleye.
Ee, Yeni yeni çıkmaya başlıyor yani.
Ha, süper. O zaman işte geleneksel işletim sistemlerindeki hiyerarşik bellek sistemini ilham alarak L L M için bir bağlam sunma amacı taşır ki senin dediğin gibi oldu. Daha uzun sohbetler geliştirmesi ve daha büyük belgeleri analiz etmesine olanak tanıyor bu haliyle. Temelde L L M'lerin kendi belleklerini yönetmesine izin vererek sanki daha fazla bellek kapasitesi varmış gibi davranma sağlar. Tıpkı Operation System'da olduğu gibi e, iki tane bellek türü varmış. Ana bağlam ve dış bağlam. Ana bağlam fiziksel belleği gibi çalışır ve prompt tokenlarını e, içerir. Dış bağlam ise L L M'lerin bağlam penceresinin dışında kalan bilgileri tutar. Bu bilgiler L L M'in bağlam penceresine dahil edilmesi için özellikle çekilmesi gerekir. Bellek yönetimi L L M'lerin kendisi tarafından fonksiyon çağırma aracılığıyla yapılır. Bu sayede L L M'ler bağlam penceresinde hangi bilgileri dahil edeceğini ve hangilerini dışarıda tutacağını kendisi karar verir. Çok şeyi uzatmayayım paper'ın kendisini. E, sen zaten çok da sağlıklı özetledin abi. O zaman bu kursla ilgili hani ekran görüntülerinden bir de senin söylediklerini bir birleştirmeye kalkalım. Hani böyle her şeyi e, özetlemek dışında bir L L M'in şeyi çıktı örneği. Aa, conversational memory falan filan var diye şey yapıyor abi. Memory türlerinden bahsediyor. Burada da senin dediğin gibi şeye atıfta bulundu aslında e, şeyin kendisine. Yine senin blog yazındaki şey e, iki, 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 iki farkı anlatmış oldu. Letta'yı hiç duymuş muydun?
Yok, sadece bu kursta duydum ben de.
Değil mi? Ben de öyle. Hmm, o zaman şöyle e, devam edelim. E, böyle yine vurucu bir şey olursa lütfen durdur. E, memory search falan. Bu herhalde klasik kültürü anlatıyor abi. E, L L M context window'u, L L M inference. Böyle bir state var. Bu bir, bir memory'e şey ekliyor, değil mi? Mesela bu bilgileri yönlendirmiş oldu. Yani bu conversation'daki bilgiydi, içinden çıkarımını yaptı.
Evet.
Ee, bu da sen dediğin gibi düzenlenebilir yapısından da bahsediyor ve bunu senin yapmıyor olman çok çok iyi.
Evet.
Ee, ondan sonra abi. Ha, burada kod parçacıkları var ama biz genelde kod parçacıklarından varsa vurucu bir şey hani onu şey yapmaya çalışıyoruz. Bak burada işte Bob dedi, bak burada görüyor musun? E işte başka bir şey dedi gibi. Hani öyle şey varsa, hani böyle vurucu bir şey varsa hatırladığın kadarıyla onları söyle istersen.
Ya burada aslında en basit yöntemden aslında MemGPT'nin ne yaptığını gösteriyor.
Hı hı. Hı.
<clears throat> Burada kendisi yapmış tabii memory güncelleme işini.
Evet.
Or memory save içinde.
Evet.
Ee, aslında L L M'in yaptığı da bu. Yani interaction, interaction oldu bir e, karşılıktan mesela bir yeni bir bilgi aldı. Eski bilgi güncelleyeceğine dair. E, bunu daha sonra memory save tool'uyla e, daha sonra save ediyor aslında.
Hı hı.
Bir, bir tür hafıza oluşmuş oluyor böylece.
Kesinlikle. Bakalım abi buralarda. E yani evet, bu şeyin detayı dediğin gibi manuel kendisini anlatıyor. İşte varsa buralarda lütfen. Bu artık şey otomatik yani bu call şey tool çağrısıyla nasıl anlatıyor herhalde burada. E,
Evet, bu en, en basit şey.
Ha, kesinlikle.
G P T'nin yaptığını koddan göstermek.
E, MemGPT'ye bir daha bir şey yaptı. Heh, bunu anlattı. Sen bak başına bahset.
Burada görselde görüyoruz zaten bir data geliyor. E, prompt ekleniyor. Prompt L L M'den inference çıktıktan sonra completion'a göre <clears throat> update ediliyor ya da edilmiyor.
Varsa ha, evet, tabii adding veya updating.
Tabii bunu yine L L M karar veriyor. Biz de bundan bahsetmiştik az önce.
Aynen. Kesinlikle senin dört kere şey burasıydı.
Hı hı.
Burada ne var? Bir şey yapmamış. Hmm. Bak hemen ismini söyleyince hemen bir şey gerçekleştirdi.
Aynen. Mesela burada Core Memory Append diye bir tane tool çalıştırdım mesela.
E, ekleme gerçekleştirdi. Çağırdı. Baktık ki öyle bir ihtiyaç var, eklenecek. Süper. Valla çok pozitif. E, burada ne var? Yine bir Hı hı.
Aynen, burada şeyden bahsediyor. Inner thoughts dedik ya.
Aha,
Arkasında bir düşünce e, olabiliyor. Tool çağırabiliyor.
aha,
E, <clears throat> yani uzun sürede user'ı e, bekletmemesi için heartbeat diye bir parametre koymuşlar.
hı hı, aha,
Düşünüyor, düşünüyor. Sonra bakıyor artık artık cevap vermem lazım.
aha.
Bunun sınırını sen belirliyorsun galiba. Ya sürekli düşünme.
Evet.
Çünkü düşün, sürekli düşün desen düşünüp düşünüp duracak.
Sonsuza kadar gider. <laughs> Evet.
Yani sonra mesela heartbeat'i üç belirledin. Üçüncü cycle'da diyor ki tamam artık cevap vermem lazım diyor. Cevap gönderiyor. Ya öyle olmasa son burada mesela bir soru yazmış işte. Hello is anyone there yazmış.
Evet.
Cevap gelmeyince.
Evet. Kesinlikle.
O durumu da engellemek için.
Kesinlikle şey değilden farklı bir şey var mı? Birinci çare iki.
Az az önce dediğim, az önce dediğimi gösterdim.
Ha, aynen, aynen abi. Ben genelde işe yarar ihtimaline karşı her ekran görüntüsünü alıyorum. O yüzden tekrar olabilir. Bu ilk, ilk gönderdiğinden farklı bir yapı değil. İşi var bir şey.
Ya tabii arkada memory oluyor işte chat history'nin de olduğu, state'lerin de olduğu.
Hı hı. Hı hı.
Ona göre prompt nasıl oluşturacağını aslında orada anlatıyor.
Evet.
Bunlardan prompt nasıl oluşturulacak.
Replace, exit dedi. Ha, replace deyince neyi neyle değiştirmesi gerektiğini şey yaptı.
Aynen. O da farklı bir tool aslında.
Tetik. Aha. Bu da bilmem ne replace tool'u. Vay be, çok. Burada bir olay var mı? Hem şey yaptı, hem replace etti hem memory'ye bir şey ekledi, değil mi? Function core replace and core memory yaptı.
Evet, o sistem prompt'ta L L M'in ne yapıp bildiğini açıkladığımız için orada hangi tool'ları kullanabileceğini açıklamış.
Hı hı. Evet.
Diğeri zaten chat history.
Öyle. Böyle hani detay bayağı uzun kursu, şimdi aşağı ineceğim. Normalde hepsi şu mor alana sığıyor ama ilk defa sığmayan bir kurs olmuş oldu. O yüzden bir tık daha böyle hani vurucu, hızlı, hani tekrar eden bir yer varsa şey yaparız.
Kısa bir kurs değil.
Ee, hani çünkü mesaj önemli olan şey kıymetli mesajı vermek. Öyle kırıcı bir şey varsa lütfen core memory, chat history vesaire için
Chat direkt chat history de çekebiliyor.
Aynen şunu kendisi. Burada bir şey, işte böyle tam
Memory'yi de kendi içinde ayırıyor. Archival, core. E, bunlar isim de verilebiliyor.
buna niye ihtiyaç oldu acaba böyle bir şey? Acaba bir süre çağrılmayan mı şey oluyor? Kendince bir şeyim var.
Aslında evet öyle bir şey de evet.
Çünkü diğer türlü şey sürekli değil.
Yoksa yoksa onda bir sınırı var çünkü.
Kesinlikle. Ee, tamam göstermiş oldu.
Orada işte archival'da şeyi gösterdi. Recall memory arasındaki fark nedir?
Hı
Archival'da çünkü bir süre sonra tamam tutulmayıp özet tutuluyordu.
hı.
Özellikle. Ya çünkü chat history konuştukça konuşursun yani. O chat history gittikçe birikir.
Tabii.
Bütün history tutulursa bir süre sonra archival'a geçmiş memory'leri bir tür bir summary'de tutuyorsunuz yani.
Hiçbir şey yok. Hı hı.
Ne konuşuldu burada mesela diye.
Hı.
Kısa bir özet tutuyorsunuz ki şeyde dolmasın. Hafızada dolmasın.
Doğru, memory'de şişmesin. Bakalım. Tabii buraya geçtik.
Agent nedir ondan bahsetmiş.
Şu tool'un artık kullanım örnekleri.
Yani şimdi Letta'nın asıl kullanımı burada başlıyor. Ya diğerleri Letta değil mesela.
Aynen. Onlar manuelde, evet. Bir şeyi gösterdi.
Letta'nın arkasında ne yaptığını da printleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani memory tool'ları işte en son ne yapmışsın diye gözlemleyebiliyorsun.
Çok güzel.
Onu gösteriyor.
State ne? Tamam. Ha, bu şey az önce şeyle anlattığını, hani replace falan anlattığını şeyini gösteriyor.
Yani burada aslında aklına ne düşünmüş? Önce demiş ki user name'ini, yani ismini e, güncelledi.
Düzelt.
E, demek ki hafıza benim güncellemem lazım deyip tool'u çağırıyor. Replace tool'unu çağırmış.
Aynen öyle.
Ondan sonra da muhtemelen cevap vermiş şey, bu işlemi yaptıktan sonra.
Hop hop. Aynen öyle. Evet, tamamsın. Burada bir şey var mı? User person. Ha, istemiyor bir minvalinde bir şey söylüyor. <laughs> Anladım.
Yani o da instruction'ları tutuyor bazen.
Evet, çok güzel. Ee, var. Kararı gösterdi. Şey, e,
Burada da şeyden bahsediyor işte memory'de blok blok ayırdığından bahsediyor. Bloklarında bir sınır oluyor. Mesela burada iki bin karaktermiş.
iki action'lar var.
Hatta bu bloklar shared de olabiliyor farklı agentlar arasında.
Öyle işte. Yani bu çok çok daha doğru.
Evet. Multi agentlarda mesela bu çok işe yarayacak bir şey.
Mail falan hani şeyde şeyi geldi. İstiyorum.
Burada R A G eklenebileceğini söylüyor.
Evet, ne kadar güzel. E, İş gittikçe şey oluyor, kompleks. Bütün C N bütün şeyleri, modülleri yapışa yapışa.
Yani çünkü normalde bizim e, spesifik bir iş yaptırmak istediğimizde özel eğitimimiz gerekiyordu. Özel veri setleri oluşturmamız gerekiyordu ya da başka e, veri seti oluşturursan onlara R A G bağlamamız falan gerekiyordu.
Hı hı. Evet.
Burada aslında işlemi iyice tek aşamaya düşürmek amacı.
Çok mantıklı. Süper. Bakalım bu hangi metot? Send message metodu. Bu da başka bir şey. Şey, search metodu. Ee, burada herhalde kendin tool mu yaratıyorsun? Ne bu? Create tool.
Yani tool yaratmış işte o da birthday bilgisine erişebilir.
Hmm. Hı hı.
Aslında burada dışarıdan R A G yapabilirsiniz demiş ya.
Hı hı.
O R A G'i işte tool olarak yapmış.
Evet, bunu sağlamış oluyor.
Yani direkt R A G oluşturmaktansa göstermelik.
Evet. Çok mantıklı. Hı hı. Create agent yazmış.
Çünkü her şey veri setine veremeyiz.
Tabii.
Tool'lardan bana, bana kalsa direkt mesela internetten araştırmaya bile verebilirsin yani.
Hı hı. Kesinlikle. Bu as a service diyor. Böyle bir sistem de mi var? Wow.
Evet, burada biraz şeyden bahsetmiş herhalde.
Şu bu tool'un artık framework'ü hmm, ve şeyi ücretsiz mi acaba ya?
Letta, Letta, Letta'nın biraz şey olmuş. Reklam olmuş.
Biliyor musun?
Letta open source olması lazım.
Öyle mi? Ücretsiz, süper. Şuralara bakalım. Kıymetli bilgi var mı?
Emin değilim ama.
Outreach Agent da tamam. Şuraya bakayım. Yine böyle kıymetli bir şey var mı? Submit Information.
Evet, open source.
Ah, wow, süper ötesi. Ee, bakalım. Orkestrasyon, Evaluation Agent, Outreach Agent.
Az önce Manager Agent dediğimiz aslında Orchestrator Agent'la aynı şey.
Ah, aynen öyle.
İsmi farklı sadece.
Kesinlikle. Search Database falan geldik.
Aslında bir tür agent framework da oluşturmuşlar. Letta yani bununla beraber.
Evet, çok güzel. Hem bu yeni MemGPT yeteneğini kullan hem de framework olarak kullan. Vallahi nefis. Çok da uzun bir video oldu. Kerem, ağzına sağlık. Ee, ah pardon, bir durdurayım çalışmayı.
Hmm.
O zaman bir sonraki yine kurs videosunda görüşmek üzere en kısa zamanda.
Görüşmek üzere.